Ankara'da tarihe geçecek bir takas operasyonu vardı bugün. MİT organize etti. yedi ayrı ülke esir takasında anlaştı. Aralarında çocukların da bulunduğu yirmi altı tutuklu Ankara Esenboğa Havalimanı'na indi ve kendi ülkelerine teslim edildi. Bu operasyon İkinci Dünya Savaşı sonrası Amerika, Rusya ve Almanya arasındaki en büyük takas olarak tarihe geçti.
Ankara tarihe tanıklık etti. Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Polonya, Slovenya, Norveç, Rusya ve Belarus yedi ülkeden yirmi altı tutuklu esir takası için Türkiye'deydi. Milli İstihbarat Teşkilatı imza attı operasyona. Hassasiyetle kurulan diyalog kanalları ve istihbarat diplomasisi sonrası taraflar Türkiye'de bir araya geldi, masaya oturdu. MİT'in koordinesinde geniş kapsamlı esir takası için anlaşmaya varıldı. Esenboğa Havalimanı'na ardı ardına yedi uçak indi. Güvenlik önlemleri, lojistik planlamalar ve ihtiyaçlar MİT adım adım takipteydi. O tarihi rehine takası MİT'in kontrolünde yapıldı. Türkiye'ye nakledilen ikisi çocuk on rehine Rusya'ya, on üç rehine Almanya'ya, üç rehine de Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderildi. Esir takasıyla ülkelerine gönderilenler arasında Rusya'da tutuklu bulunan The Wall Street Journal muhabiri Evan Gershkovich, A B D Deniz Piyadesi Paul Whelan, Belarus'ta cezaevinde bulunan paralı asker Rico Krieger, Rus muhalif İlya Yashin de vardı. İkinci Dünya Savaşı sonrası Amerika, Rusya ve Almanya arasındaki en büyük takas başkentte yapıldı.